Altılı Masa, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun ev sahipliğinde toplandı. Toplantıda yapılan ortak açıklamada Cumhurbaşkanı adayımız hem Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı hem de sadece bu masa etrafında bir araya gelen siyasi partilere oy verenlerin değil, herkesin Cumhurbaşkanı olacaktır denildi. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, partisinin sığınmacılar ve düzensiz göçmenlerle ilgili eylem planını açıkladı. Babacan açıklamasında hukuk devleti pusulasından şaşmayacaklarının altını çizdi. Tüm çözüm planlarını ilk doksan ve üç yüz altmış günde hayata geçireceklerinin altını çizen Babacan, düzensiz göçmenleri sınır dışı edeceklerini belirtti. Babacan'ın ardından söz alan Deva Partisi Dışişleri ve Güvenlik Politikaları Koordinatörü Abdurrahman Bilgiç, Türkiye'ye tampon bölge muamelesi yapılmasına izin vermeyeceğiz dedi.
Ve Türkiye'ye bir tampon bölge muamelesi yapılmasına izin vermeyeceğiz. Bunu çok net, vurgulu bir şekilde söyleyeyim.
Deva Partisi Sedat Peker'in son açıklamalarında adı geçen kişilere ilişkin suç duyurusunda bulundu. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Ankara'da partisinin il başkanları toplantısında konuştu. Babacan seçimlere ilişkin iddialı konuştu. Gazete manşetlerinde AK Parti'ye veda, Türkiye'ye deva yazacak dedi.
Seçimin ertesi günü gazete manşetlerinde yazacak şu: AK Parti'ye veda, Türkiye'ye deva. Bunu yazacaklar inşallah.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Niğde'de partisinin il binasının açılışında konuştu.
Kredi alabilirsen herkese kredi de yok.
Babacan, faiz talimatta düşmez, güvenle düşer dedi.
Çünkü bu hükümetin anlamadığı şu: faiz talimatla düşmez. Faiz ancak ve ancak güvenle düşer, güvenle. Bunu anlamıyorlar ya.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan vefatının yedi yüz elli birinci yıl dönümünde Hacı Bektaş Veli'yi andı. Nevşehir ziyaretinde Hacı Bektaş Veli Müzesi'ni de ziyaret eden Babacan, fikir ve öğretileriyle bugünlere ışık tutan kıymetli Hacı Bektaş Veli'yi rahmetle anıyorum dedi.
Hacı Bektaş Veli e, sadece ülkemizin değil, tüm dünyanın çok önemli bir değeri.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Temmuz ve Ağustos ayları boyunca Türkiye'nin dört bir yanında vatandaşlarla buluştu. Buralarda parti çalışmalarını hız kesmeden sürdüren Babacan ayrıca sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldi. Babacan bir ayda tam on yedi ile gitti. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Sözcüsü İdris Şahin, Türkiye'de hukuksuzluğun giderek arttığını ve kanunsuzluğun sınır tanımadığını vurguladı. Şahin, taşlar bağlanmış, köpekler serbest dedi.
Deva Partisi İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroğlu, Karaman'da partinin il başkanı Mustafa Burak Demirer'le gazeteci Hüseyin Ölger'e yapılan sopalı saldırıya neden olan iddiaları Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıdı. Yeneroğlu, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın sözleşmeli personel alımı için yaptığı mülakatlarda usulsüzlük olduğuna dair güçlü şüpheler bulunduğunu söyleyerek yüz bin lira karşılığında atama mı yapılıyor dedi. Deva Partisi Ekonomi ve Finans Politikaları Başkanlığı, hazinenin iç borç, ana para ve faiz yüküne ilişkin verileri paylaştı. İstanbul Havalimanı ile ilgili veriler paylaşan Deva Partisi Tarım, Enerji ve Ulaştırma Politikaları Başkanı Candan Karlıtekin, duyduk duymadık demeyin, Ulaştırma Bakanı harikalar diyarında dedi.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı harikalar diyarında. Duyduk duymadık demeyin.
Deva Partisi Kadın Politikaları Başkanı Elif Esen, ağır sağlık sorunları yaşayan seksen yaşındaki tutuklu Makbule Özer'in Adli Tıp Kurumu'nda Kürtçe tercüman olmadığı gerekçesiyle alel usul muayene edilerek cezaevine geri gönderilmesine ilişkin açıklama yaptı. Deva Partisi Gençlik Politikaları Başkanı Doğa Şanlıoğlu, her ilde üniversite açtılar, öğrencilerin barınmasını hesaplamadılar dedi. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, partisinin genel merkezinde Kadın Adayları Destekleme Derneği Başkanı Nuray Karaoğlu ve beraberindeki heyeti ağırladı.